Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blair oynuyoruz ama Blair'ın ikinci bölümü, iyi seyirler. Başlatıyorum.
Ya kayıtta söyleme bunu.
Başlatıyorum, koydunuz mu?
Ya.
O zaman başlatıyorum hemen.
Ben eklemeyeceğim bu sefer.
Hayır, ben ekliyorum, ben ekliyorum hadi.
Ben eklemeyeceğim. Hadi Juniper Street aç kanka. Nightmare Difficulty.
Still House. Still House.
Challenge.
Still House.
Aa hayır hayır. Juniper hile olmasın.
Kanka ben oraya çıkacağım. Ben oraya çıkacağım.
Bak olmasın. Hayır hayır. No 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 no. No.
Ben çıkmak istiyorum.
No no.
İyi tamam.
No no no.
Tamam başlatıyorum.
Buzak evi.
O zaman başlatıyorum. 3 3 2 1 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 1.
Bekle.
<chuckles> Bir anlığına EMF oldu kanka.
Tamam bak.
Bir anlığına EMF oldu bu arada.
<laughs> Baba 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 başlattım. Lan yine mi Bulut Moon?
Oha.
Kanka yeter.
Hey fuck no.
Termometre bende. Oğlum termometrenin büyüklüğüne bakın. <laughs> Videoda görürsünüz. Acayip büyük.
<chuckles> Ben görmüştüm kanka. O avatarı ben de kullandım çünkü. Yeah.
Damn, god damn, bro damn. Oo, çıkıyoruz lan biraz da olsa. Hayır ya, almıyor. Oo, buraya 7 derece.
Kanka ben nereye çıkıyorum bak.
Yerin ses nerede?
Ulaş Ulaş. Bak bir. Bak nereye çıktım.
Nasıl çıktın oraya? Aynen. Nasıl çıktın?
Ay
Burada lighter var.
Nasıl çıktın oraya öyle? Avlanıyor.
aha.
Oo bismillah.
Kanka nasıl çıktın söyle.
Daha bismillah.
Ya çıktım işte bir şekil. Hadi geçmiş olsun.
Bir şekil ne demek oğlum? Aa içeri bakamıyorum.
Kanka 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 hayır, öldük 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 ya la, öldük ya
Sıçtın sen.
Sen ben değilsen.
la. Ben öldüm.
Bu nerede ki?
Dön geri kapansın aşk defteri. Dün gece görmüşler seni orada
Kanka altta olabilir mi basement'ta?
Olabilir.
burada birileri Ankara Allah düştüm.
Neden olmasın? Hep orada oluyor zaten. Yalan mı söylüyorum kanka? Ne zaman Juniper Street oynasak buna kodumun hayaleti kanka Bodrum'da olmuyor mu?
Hep Bodrum'da oluyor.
Masaya vurma.
Her seferinde.
Sakin ol.
Kanka
Her seferinde.
O tombik
sakin olur musun? Biraz sakin olur musun?
ellerini masadan çek.
Aile izliyor bak, aile izliyor bizi. Bizi aile izliyor.
Bak aile var ha.
Neyse ne.
Aynen bence diyor.
Bitmedi ha bu arada. Bitmedi. Geliyor.
Ha yüreği olabilir mi?
Lan Salim sen nasıl çıktın oraya?
Kör topa.
Aha ben de çıktım.
Oğlum yüreğe nereden vardım?
Oho!
Bekle bir.
Oho! Salim sen buraya çıktın ha. Burada ölmeyiz.
Dur bir elektrik şeysi vereceğim.
Geliyor.
Oh shit.
Geliyor geliyor. Sırf video uğruna sola döndüm.
Vallahi de geldi geldi.
Sırf video uğruna sola döndüm. Arkadaşlar değerimizi bilin. Kanala like abone olmayı unutmayın.
La videomuzu beğenin de bir para gelsin la, bir Phasmophobia alak la.
Oy ne çıktık be oğlum.
Amacımız sizi eğlendirmek değil, para için yapıyoruz bu işi.
A a a a a.
Salim'le acayip yukarı çıktık. Bu arada oynarsanız harbi bu bak işe yarıyor ama ince karakter. Şu an Salim'le aynı anda iç içeyiz.
Bitti.
Bitti mi?
Salme'ye yedirmişler konuşamıyor.
Kutu makutu.
Odanın bura olma ihtimali yüksek.
Kanka benim mikrofon kapalıymış ya.
Ya ananı
Aha.
Abo.
Kaçamayacağız ha. Kapı kilitli.
Kanka kapı kilitli.
Bloodmoon'da alınacak kapılar kilitli oluyor kanka.
Karım lütfen ölme.
Kanka sıkıntı yok.
Blood.
Sen kaçamayacaksın kanka. Biz kaçtı ki.
Fizik için problem değil.
Basement'ta kanka.
Yine gelmez oğlum. Gelmesinin imkanı yok buraya.
Ben gidip döveyim mi kanka onu isterseniz?
Harbi git böyle dövsene.
Git bir de kanka. Kapı kilitli. Kilitli kapı. Kilit al al. Git hadi al al.
Unlocklayabiliyor.
Hah.
Açabiliyor kilidi.
Açıyor da 50 saatte. Bitti mi?
Selamünaleyküm.
Korktum ya.
Kanka hala altta.
Geliyor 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 geliyor.
Altta kanka nasıl? Aa geldi.
Vallahi de geldi. Baga girdi. Lan nereye gitti?
Çektim.
Lan yukarıda. Yukarıda vallahi yukarıda. Yukarı bakın.
Lan yukarıda.
Kanka yukarıda.
O ne lan?
<laughs> Lan lan.
O ne? O ne?
<laughs>
Tam avantajımız var.
Lan ya bu ne?
Avantajımız var. Gidelim gidelim, avantajımız var. Avantajımız var. Gidelim gidelim gidelim. Çok iyi çok iyi.
Kaç abi kaç.
Çok. Nereye nereye nereye?
Abi abi abi.
Nereye?
Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum.
Suyu açmış.
Video çekiyordum.
Bitti mi?
Da.
Bitti mi?
Ezik.
Oh ayaklarının fotoğrafını çekerim ki.
Öğrenmek için oyun oynuyorum.
Bitti bitti bitti.
Evet.
Bitti.
Aa niye oyun oynadın ki? Bu çıkacak kanka yeri. Ya bu yabancı anne.
Hayır abi demen lazımdı. Sen diyemezsin ki senin banım var.
Where are you? Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Mal seni, mal seni.
Ne oldu, öldü mü?
Hayır. Kanka içeri çabuk yanıma gelmeniz lazım.
Öldük.
Kanka daha kapanmadı. Yanmadı. Yanıma gelin. Çabuk yanıma gelin.
Yok kanka zaten avlanacak.
Desteğe geliyorum, desteğe geliyorum.
Zaten avlanacak.
Sarımsak, taş köprü.
Kanka çabuk gel, çabuk gel.
Oraya...
Gel gel.
Ah.
Kanka çabuk gel.
Aha.
Kanka çabuk gel.
<laughs>
Kanka delirdi.
Kapıyı aç kanka, kapıyı aç kanka, kapıyı aç.
Ben açıyorum, ben açıyorum, ben açıyorum, ben açıyorum, ben açıyorum.
Kanka kapıyı aç.
<laughs>
Kanka bana yardıma gelmeyecek misiniz?
Ulaş orada tek başına kaldı. Kapı kilitli.
Benim adıma sela
Ananı ya.
Karım ölecek.
okumayacak mısınız?
Karım ölecek.
Ananı bacını.
Karım ölecek lan, karım ölecek.
Benim adıma sela okumayacak mısınız?
Ha Bodrum'da, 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 Bodrum'da.
İbo gelirse söyle. Ben karımı kurtaracağım.
Gelirse söylüyorum kanka.
Aha gelin çabuk gelin.
Zaten.
Bu kapıyı aç, kapıyı aç, kapı açıldı.
Hayır, hayatta gelmem oraya.
Kanka kapı açıldı.
Hayatta gelmem.
Geldi geldi geldi. Çok hızlı çok hızlı çok hızlı, bu ne?
Güzel.
Kanka kapıyı açıldı. Kapı açıldı gelin.
Ya hızlı değil ki.
Kanka kapı açıldı gelin. Kapı açıldı. Ya bana.
Bu hızlı oğlum.
Bir gözüne baksana bir.
Kanka görmüyor ki ben arabanın arkasındayım.
Ananı.
Hızlı gibi.
Ananı.
Kanka haydi haydi benim yanıma gelin.
Aga.
Kanka benim yanıma acilen gelmeniz lazım harbiden. Yanıma geliyor. Yapma.
Gözüne bakınca hızlanıyor bu arada.
Lütfen yapma. Lütfen yapma, gelme.
Dozo olamayabilir mi?
Gelmiyor ya yine, gelmiyor ya yine. Vallahi yine geldi. Aha.
Dur kardeşim dur, anlaşabiliriz.
Aha Salim. Bug'a girdi. Bug'a girdi.
Ha çabuk gel. Çabuk gel.
Bug'a girdi.
Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Salim gel gel gel.
Git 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 git. Bende bende bu bende.
Gittim gittim gittim.
Gel kanka gel, ara şeyde orada orada.
Mustafa.
Biliyorum biliyorum yerini biliyorum.
<laughs>
Lan nerede?
Ya yanmış ya, yanmış ya.
Yanlış. Bitti mi bitti mi? Bitti mi?
Hayır hayır, halen koltukta kanki.
Tamam gel gel. Arabanın arkasında dur kanka. Burada lootlayabiliyorsun. Çünkü arabanın arkası büyük ya kanka.
Ben görmüyorum ki.
Seni şey yapamıyor,
Bitti gel.
Bitti.
göremiyor.
Anne bitti.
Anne bitti. Suyu açmış yine. Trigger olabilir mi?
Avlanıyor. Bu arada olma ihtimali yüksek.
Ben gözüne bakınca hızlanıyor.
Kanka aç artık, dışarıda kalacağım.
Yok ya, hayır hayır, öyle değil, öyle değil kanka. Line of sight'ta hızlanıyor.
O ne oluyor? İbo bizi bilgilendiriyor.
İşte ses görünce hızlanıyor yani.
Ses verince hızlanıyor. Oğlum bu arada termometre kafayı yemişti ha avlanırken o.
O normal.
Kafayı yemişti.
Evet.
Tamam, Build olma ihtimali var. Test edebiliriz. Build kanka.
Yok kanka, hepsinde oluyor. Hepsinde oluyor. Neredeyse hepsi.
Hayır hayır, bekle kanka. Bult'a şöyle bir özelliği var kanka. Build EMF'nin üzerine, sözümü bölme, sikerim seni çocuk.
Dursana bir. Eğil. Karım.
Build kanka EMF'nin üzerine basınca kanka.
Sen dur ya, sen anlat kanka, ben burada aşk yaşayacağım.
Aa avlanıyor mu?
Evet kanka.
Sen konuş amına koyayım. Sen konuş ya. Sen konuş ya. Bir bok.
Arkadaşlar Bulut avlanınca falan falan filan, evet.
Bulut avlanınca Selma adlı bir orospuyu buluyor kanka. Onu sabaha kadar <laughs>
Hop hop aile izliyor. Aile izliyor.
<laughs> Aile izliyor.
kanka. Onlar da tanık olsun kanka.
Aile izliyor, aile izliyor.
Aile izliyor arkadaşlar.
<laughs>
Bu mu sizin baiterlığınız? İçeri girsenize.
Kanka harbi benim gibi.
Hayatta
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Korkma Mustafa, korkma, bir şey yapmayacak. Biz izliyoruz kameralardan, koruyoruz seni.
Mustafa içeride mi?
Hayır. Ulaş.
Kim oğlum içeride o zaman? Ha, Ulaş mı?
MF'yi aldım, test edeceğiz. Bulut olup olmadığını.
Ulaş korkma.
Ne oldu? Beni mi öldürüyor?
Evet korkma korkma, ben izliyorum seni.
Geliyor sanki. Harbi geliyor sanki.
Kanka gelemez gelemez oraya. Sen %100 kanka.
Ya yukarıda mı acaba yine? Bir yukarı baksana, ayakları orada mı?
Evet evet yukarıda kanka, ayaklarına bak bir kanka yukarıda.
Kanka yukarıda ya.
Demek ki bug'a girmiş oğlum.
Hayır, oraya çıkınca bug'a giriyor.
Ha,
Kanka çok iyi değil mi?
çok iyi. Çok iyi bir haber bu kanka.
Bitti. Bitti mi?
Bir tane daha hile bulduk.
Yeni bak.
Bir tane daha hile bulduk İbo.
Harbi harbi. Çok fena bir şey oldu.
MF'yi kanka buraya bıraktım kanka. Tam buraya bıraktım. Buraya kanka girince MF'ye basınca MF'nin patlaması bozulması gerekiyor Wolves'a. Direkt böyle patlayacak yani, anladın mı?
Test edelim mi?
Test edelim, gir içeri. İnsensin var mı? Yok.
İki tane hem de.
Oo. Bir tanesini ver yapayım ben.
Avlanıyor, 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 avlanıyor kanka, avlanıyor, avlanıyor.
Alamıyor oğlum.
Kanka avlanıyor.
Bayağı avlanıyor yani. Bayağı avlanıyormuş.
Ben avlarım.
Kaç insensiz var? Kaç insensiz var?
Gidip av sıfır. Kanka avlanıyor bu.
Harbi avlanıyor.
Şey değil, şey değil, şey değil, şey değil.
Ne alaka, niye?
Manifest yaptı.
Çok avlandı ya. Bir de var ya, aynen.
Manifest yaptı.
Manifest kanka ve kendini gösterdi.
Ha. Lan o ne?
Hı? MF patlayacak. Volt bu.
Harbi Volt'tur büyük ihtimalle bu. Mustafa nerede dedim.
Kanka oradan geçsin. MF'nin üzerine bassın kanka, patlarsa Volt.
Tamam ben bakıyorum.
Göremiyorum.
Bildiğin C4 gibi patlayacak kanka.
Göremiyorum. Göremiyorum.
İyi de bizim buradan inmemiz lazım galiba ya.
Ben ne göremiyorum kanka.
Yukarıda çatıda kalırsa patlatamaz.
Oğlum iki tane insansın var zaten. Aa gel buraya. MF'den geçmedi.
Aha orada kanka.
Bug'a girdi. Ne yapayım?
Kanka nasıl bug'a girdi bu ya?
Bug'a girdi ya. Aha ilerliyor.
Lan niye yaktın lan?
Yok. Neyse.
Looplasaydın mı?
Neyse, baiter olarak görevimi yerine getireceğim.
Ama MF'ye bastı. MF'den geç yine aynen. MF patlamıyor hocam.
Dibimde hocam, dibimde hocam. Dibimde kanka.
Lan lan.
Dibindeyse yaksana incense'i.
<laughs> Ben bunun sesini alırım.
Yo, yakmayacağım. Ya kanka baksana <laughs> kanka sapık.
<laughs>
Sapık mısın kardeşim? İstemiyorum seni, istemiyorum. İstemiyorum Allah.
Kanka ne güzel arkanda.
Tamam bug'ı buldum.
Lan yukarı çıkıyor, o da yukarı çıkıyor, o da yukarı çıkıyor. <laughs> O da yukarı çıkıyor teker teker.
Kanka öleceğim.
Çok az çok az. <chuckles>
Kanka.
Kolay gelsin Salim.
<laughs> Mustafa nerede?
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Son çare oraya çıkmış işe de yaramış amına koyayım.
<laughs> Bak geliyor geliyor, teker teker geliyor.
Termometreyle bak.
Gelme pislik, gelme. Gelme ne olur. Gelme ne kardeş.
Ya Ali.
Komutanım gelme gelme gelme,
Ama yanmıyor bu.
Bitti.
Lan.
tuzak tuzak tuzak.
Oh.
MF hiçbir şey olmadı, patlamadı.
Bam!
Geçti kanka buradan değil mi?
Kanka avlanıyor, kanka avlanıyor, kanka avlanıyor, kanka avlanıyor, kanka avlanıyor, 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 avlanıyor.
Geçti. Incense bana versene, incense'i bana ver. Ver incense'i aynen.
Incense burner ver.
İşte mi hiç emin değilim ha.
Lament kanka, belirli bir özelliği yok.
Bence de.
Wait. Wait.
Zenci Mustafa'ya katılıyorum bu seferlik.
Onun
Kanka geliyor yanıma. <laughs> Salim yanıma geliyor mu? Bunlar amına
Beni de alır mısınız? Aa, beni gördü. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum sana? Döveyim mi oğlum bunu?
Lan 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 düştüm lan, düştüm lan, düştüm lan, düştüm lan, düştüm.
Geliyor.
Lan bug'a girdi aptal aç. Bug'a kanka bekle kal orada.
Bana gelme be. Bana geliyorsa haber verin.
95.
Gözüne bakıyorum şu anda, bakışıyoruz.
Bug'lı o değil mi?
Hayır ya.
Ayağına EMF koyacağım. Ya. Incense demedin mi sen? Incense atmayacak.
Yok.
Ben atayım mı? Yakayım mı istersen?
Yok yok yok. Bende incense var, ben sana söylerim yakacağın zaman. Falan geldi, ben yaktım. Incense var, incense var, incense var, incense var.
Lan bana geldi. Bana geldi.
Incense, incense.
Kanka.
Yaktım, attım, attım.
Kanka kanka.
Bakıştık kanka.
Kanka
Bakıştık.
Onun
gözüme girdi.
Bakıştık.
Kanka gözüme girdi.
Bitti mi?
Ya ben bir daha aşağıdaydım. Bitti galiba.
Bitti. Korktuk mu? Ben korkmadım.
Hayır, beni bir daha sikseniz içeri girmem. Bana sikseniz içeri girmem ben. Al incense alın.
Lament diyelim gidelim.
Aynen ya.
Lament mi?
Belirsiz ya.
Gideceğim ya.
Hadi gidelim aga o zaman ya.
Bir dakika.
Lament diyoruz.
Bu Incense Burner nasıl, niye tamamlanmadı?
Odasını temizlemedik çünkü.
Kanka Lament mi, emin miyiz? Lament dedik.
Evet.
Yok, emin değiliz, emin değiliz.
Evet arkadaşlar Lament dedik.
Ağaç kırmızı.
Kanka Lament dedik. Kanka faşkır çıktı.
Hadi ben çıkıyorum, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugün hiçbiri doğru değil.
Yoruldum.
Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Anlaşılır.
Bay bay.